Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte tekrardan E S oynayacağız. Lan. Dün video attım gördüyseniz. Ee, bu sefer hastane ama köpekte oyn köpek varken kabusta bitirmeye çalışacağız. Ölebiliriz, öl ölebiliriz. İki kişi de iki kişi varken hem sahile hem kulisi hem sahile varken arkadaşlar hiç ölmedim. Bakalım ee, şimdi ölecek miyim yoksa ölmeyecek miyim? Başlayalım. İyi sözünün dikkatini dağıtmak için et topla ve fırlat diyor. Bu da bize. Bir fırlatsaz mı? Evet. Oh. Do, ee, arkadaşlar bu arada like ve abone abone ve like atmayı unutmayın. Şöyle hemen basarsınız. Bir saniyelik iş. Başlayalım. Başlayalım zaten. Hı, başladık. Başladık. Brawl Stars'ta mega kutu açtım. Aklıma, aklıma o şarkı geldi. O dört geldi. Vallahi dört geldi, bu psikopat. Hı. Söyle söyle. Göz bulamadık hala yani. Bir tane göz bulalım yeter yok zaten. Geldi. Bu ne? Kafanın şöyle yaparsanız böyle olur. Şöyle yaparsanız şey olur. Anlayamadım. Lan hiç göz yok. Heh bak. Nerede şu anda bu gözleniyor. Yeşil ve kırmızıyı bulalım. Yukarısı da o. Değişik. Salak sıktı. Buradan aşağı iniyor şimdi. Gitmesini bekleyeceğiz. Ya bakıyorum çünkü Tamam. Şimdi kırmızı. Bunu al. Koş. Koş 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 şimdi koş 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 koş. Koş. Alt kata alt kata bas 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 bas. Sekiz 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 sekiz. Al. Kırmızı tam. Tekrardan bir dolduralım. Tamam çabuk çabuk. Tamam doldurduk. Falan ses. İşte bu köpek geliyor galiba. Çok yaklaştı ses. Oh, on beş, on, on, on altı oldu. on altı oldu. Aa, et var. Alalım. Uy, ödüm patladı be. Buradan yukarı kata gidelim. Yardık. Olabilir. Alamadım. Aldım. Al. Geldi. Bakayım. Et var mı? Et. Ha, almış gibi. Tamam gitti. Oh. Babaanne video çekiyor.
Kapıyı da kapamışım bu sıcakta.
Video çekiyor.
Çekme ne videosu çekiyor.
Çek. Bunları aldık. Al al al.
Neden gelir şimdi ben gidiyorum tarlaya olsam.
Aa, gitmemiş miydin?
Gitmedim daha, şimdi gideceğim.
Tamam.
Geldim gelecek şimdi.
Tamam. Sağ en alt katta unuttuğumuz var. Yeşil ve kırmızı gerek.
Altlarda bir yerde. Burada değildir. Alt kata geliyor. Hı, burada varmış bir tane. Al, al. Son anda attım. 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 Kas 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 kas. Kas kas kas. Kasmam gerekiyor. Kasmam gerekiyor. Kasmam gerekiyor. Kasmam gerekiyor. Yaptır bas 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 bas. Oh. Kastım. Sonra o eti atmasaydım arkadaşlar kesin ölüyordum. Bunu da bitirdik. Bunu da bitirdik. Ne oldu lan köpek? Oh. Oh. Ah. Bitirdik arkadaşlar. Anam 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 anam. Oh, bitirdik arkadaşlar. Bunda böyle hepinizi çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın ve bye.